Adam kesiyor be. Emre. Koş. Kolay gelsin adamım.
Sağ ol usta.
Az bir dur ya. Seni şöyle bir çekelim. Nasılsın, ne var ne yok?
Allah şükürler olsun, seni sormalı.
Biz deyiz. Çalışman pek sarmadı beni.
Kötü çalışıyorum değil mi?
Hızlanman lazım. Zarar ediyoruz.
Bu kadar maaşa bu kadar çalışıyoruz.
Nasıl bu kadar maaşa bu kadar çalışırız? Asgari ücret neyine yetmiyor? He?
Asgari ücrete kim çalışıyor bu devirde?
Çalışacaksın. Ekmek aslanın ağzında. Beğenmiyorsan aha kapı orada. Bir sürü bak yatan, kapının önünde yatan dilenciler var. Onlar geçen de geçtim oradan. Abi beni işe al, abi beni işe al. Yani sen değerini, sevildiğini bil.
Tamam ustam, onları al, onlar çalışsın.
E sen ne yapacaksın? İş mi var? Sen ne yapacaksın? Ondan sonra sen de gideceksin kapıda yatacaksın. Etme eyleme, ben hata yaptım, beni tekrar işe al. Ben öyle her zaman ben adam işe almam. İyi düşün. Bak buranın şartlarını konuştuk biz. Ne dedim ben? Mola yok, çay yok. Yemeği ye, hemen kalk işe başla. Öyle mola mola yok, hiçbir şey yok. Sen de dedin ki tamam ustam bana yeter ki iş olsun, ben çalışırım yaparım dedin. Şimdi de diyorsun ki 2 gün çalıştım. Ondan sonra yok bu paraya ben böyle çalışmam.
Elinizden gelse insana yemek vermezsiniz.
Yeter.
Ya Sen şimdi performansını arttır.
Yeter.
Ben sana az bir şey daha yaparım. Asgari ücret değil mi?
Asgari ücret, aynen.
Asgari ücret ne kadar? 22.104 değil mi?
Evet.
Tamam, ben seni asgari ücret 22.110 yapacağım. Yeter. Allah bereket versin. Yetmez mi?
İşçi bulursun kendine yakında.
He?
İşçi bulursun kendine yakında.
İşçi mi bulur? Aslanım sana diyorum ki işçiden bol bir şey yok burada. Bak dışarıda yatıyor dilenciler.